Kirli Sepeti analiz videomdan herkese selamlar arkadaşlar. Kirli Sepeti dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Dizinin yeni bölümünde İlkan Meryem'in cinayeti yüzünden gözaltına alınacak. Yeni bölümde kahraman gerçekleri öğrense de bir süre İlkan gözaltında olacak. Dizinin ilerleyen bölümlerinde cinayet çözülecek ve İlkan serbest kalacak. Medine'nin yeni işi onun başına çok büyük bir bela açacak. Songül ve Hayriye Medine'ye yardım edecekler. Murat bir kez daha Aylin'i affetmiş durumda. Ama Aylin durmak bilmeyecek. Hata üstüne hata yapacak Aylin bir süre kirli oyunlarına devam edecek. Murat Aylin'in gerçek yüzünü görecek. Murat Aylin'den boşanma kararı alacak. Medine tekrardan Murat'ın yanında işe başlayacak. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Murat Medine'ye karşı bir şeyler hissetmeye başlayacak. Medine ve Murat ikilisinin ilişkisi başlayacak. Canan Ahmet ve İlkgül'den şüphelenmeye başladı. Songül ise İlkgül ve Ahmet'in birlikte olmasına izin vermeyecek. Bu süreçte İlkgül kahramandan hoşlanmaya başlayacak, ikili sevgili olacaklar. Ahmet ise İlkgül'ü kahramandan kıskanacak. Ahmet ve kahraman arasında İlkgül yüzünden tartışmalar çıkacak. Analiz videomuz bu kadar arkadaşlar, bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere, hoşçakalın.